Ya, bu yarışmayı ben kazanmaya geldim ya. Benim özlemim ne kadar artarsa, savaşma isim, burada kalma isim o kadar artar. Yes. Oh, yeah. Yeah. oh yeah! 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 Bak sen bir şey yap. Oku Bak şunu. Şuradan İngilizce oku. Hadi hızlıca ama. Hızlıca İngilizce oku. Ne yazıyor? Happy my she is Kardashian. Happy my is Kardashian. Bilgimi göreceksiniz birazdan ne kadar bilgili olduğumu göreceksiniz. <Siyafhet> Sana kuasim <makasin. messizlik> <gülüyor Sessizlik> <Sessizlik> buldum, Buldum da buldum buldum. <Sessizlik> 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 ...brother evinde asla ama asla büyük konuşmayacaksın. Sen ne oluyor biliyor musun? Tükürtüğini yazıyorsun. Tamamen ders alıyorsun buradan ya. Tamamen ders alıyorsun. Çok basit bir şey. Hı. Bir çöp şiş düşün. Tek başına ne olur? Kırılır. 4-5 kişi olsa kırılmaz, zorlanır. Müşterimizi birleştirerek bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Yani neler yaparız ya. Tam evet. bunu koymuşsunuz oraya, yani yememiz lazım. Yiyelim abi. Sinan'la Onur sizin alakalı kararlar alındı. Zaten benim başım ağrıyor hastayım ben. Böyle bir lebet olmaz ki buraya. İçini koymanız lazım. Başarı istiyorsan bu hayatta yalnız kalacaksın. Ay sen ayıp ediyorsun. Ay sen ayıp ediyorsun. Ay sen ayıp ediyorsun. Şimdi kalkıp yani kızlar zaten Herkes şaka olduğunu biliyor. Sen gelip burada ya ciddi almaya Ya şakası bile güzel değil diyorum zaten Ya zaten, zaten. bir şey ya, zaten. tamam tamam Rezan abi tamam. Böyle şey istiyorum bireysellik sonuna kadar bireysellik artık. Sinan, Big Brother Türkiye'nin yeni lideri sen oldun. Tebrik ederim. Yes. Ya benim hayallerim bambaşka bir şey. Alo? Alo? Baba? Alo, Sinan. Ne yapıyorsun baba? Baba oldu Ben bana güven tamam, bana güven. Kurduğumuz hayal hepsi gerçekleşecek. Oh! Allah şükür olsun ya. Benim için büyük bir ne zaman başlayacak biliyor musun? Son 10 kişi kaldı Elinden geldiğini yaptığını düşünüyorum. Umarım hayırlısı olur. Biz <laughs>